Merhaba arkadaşlar. Şimdi askılı saksıdaki sukulentlerimi sulayacağım. Şu şekilde yerleştirdim. Şöyle sizinle beraber sulamak istiyorum. İnanılmaz susadılar. Zirai donlardan dolayı sulamadım. Ama artık sulamam gerekiyor. Çünkü kurudular yani. Yaprakları buruştu iyice. Bu Sedum burrito ve morganium var içerisinde. Sedum morganium var. Krasula var yanında. Letizia var yanında. Şu Damkoru sedum var. Yanında Krasula marginalis var. Kalonşo var. Para ağacı yanında. Etrafında sedumlar, baldi, Himalaya sukulent. Şu parmak yılan kaktüs. Şu şekilde dikkatlice hepsini suluyorum. Çünkü çok fazla susadılar. Şu çoğalttığım oval tesbih çiçeği. Şu anaç burrito. Şu biraz daha gölgede kalmış yakut kolyesi. Şu güneşi tam almış yakut kolyesi. Renklerini görebiliyorsunuzdur. Yani biri yeşil, biri mor. İyice suya doyana kadar sulayacağım. Yine zirai don riski olursa don örtüsü ve ısıtıcıyla cam balkonda koruyacağım. İçeriye almayacağım. Şu anaç tesbih çiçeğim. Oval olan. Tesbih çiçekleri asla kurumaya dayanmıyor arkadaşlar. Sürekli nemli kalmak istiyor. Şu inanılmaz kurumuş yakut kolyem ama güneşte harika rengini almış. Susuz kaldıklarında sukulentler daha fazla renkler ortaya çıkar arkadaşlar. Bunlar susuz kaldığı için daha da morardılar. Şöyle renklerini görebiliyorsunuzdur. Şu yapraklarını da ben ıslatıyorum. Bu yapraklarına ayrıca sıvı solucan gübresi sıkıyorum. Dışarıdan da besin aldıklarını biliyorsunuz, yaprak dışından emerek besleniyorlar ve çok iyi geliyor. Suyu çok seven türler.
Şu da yine sedumlarla birlikte yılan kaktüsüm. Çoğaltmıştım bunları. İçerisindeki sedumları ayıracağım. Havalar ısınınca bahar bakımlarında sedumları biraz daha bakım alacağım. Şu kalp kalbe karşı çiçeğim. Variegata olan pembe renk. Şu şekilde harika renklendi. Ama çok susadılar bakın. İnanılmaz susamış. Çünkü zirai onlar devam ettiği için sulayamadık. Bunun içerisinde para ağacı, iki çeşit para ağacı var. Kenarlarına yakut dikmiştim. Pıtırcık var. Böyle kendine has bir saksım. Şu yuvarlak taneli tesbih çiçeğim. Oval taneliye göre daha çok seviyorum yuvarlak tanelileri. Bu da yine yuvarlak taneli. Bunun içerisinde karpuz tesbih çiçeği de koymuştum. Çok az. Aralarında tek tük belirgin. Çizgili çizgili. Şu yine sedum çiçeklendi. Bunların çiçeklerini kesip bahar bakımını alacağım. Yanında bir krasula var. Stahli var. Pembe yanlarında görülebiliyordur. Şöyle. Sedumlar suyu seviyor. Soğuğa da dirençli. Bu da yine sedum. Bunları da aranjmanlarımda kullanmak için aldım. Şöyle yakınlaştırabilirsem size yakınlaştırayım. Şu da yine pembe renk. Krasula ve sedum var içerisinde. Bu rengini çok seviyorum. 15-20 gündür neredeyse güneş yok. Buna rağmen renklerini muhafaza ettiler. Uçta yeni çıkanlar tabii ki yeşil olarak çıkıyor. Ama şimdi baharla güneşi gördükten sonra harika renklenecekler. Şurada yine sedum türlerim var. Aranjmanlarda kullanacağım. Şu farklı bir sukulent, ismini bilmiyorum. Hediye gelmişti. Şu alt kısımları mor, yaprak altları. Şu da farklı bir tesbih çiçeği. Muz tesbih çiçeği deniliyormuş buna. Bunu çok fazla sevemedim nedense. Farklı bir yaprak yapısı var ama Geriye dönerek tekrar tekrar suluyorum. Özellikle şu yakutlar çok fazla seviyor. Çok uzun süredir sulamadım. En son yağmur suyunda sulamıştım. Ama uzun süredir zirai donlardan dolayı sulamadım. Nasıl böyle yapraklarının içe çektiğini, yumuşadığını görebiliyorsunuzdur. Küçüldüler. İyice suya doyuruyorum. Şuradan sanki burritomun ucundan çiçek geliyor gibi gösterebilirsem. Çiçekleniyor sanki. Evet. Pembe şekilde. Göreceğiz bakalım. Nasıl bir çiçek gelecek. Görmedim henüz çiçeğini. Şu şekilde döne döne suluyorum arkadaşlar. Hepsinin yeri ve özelliği farklı. Ben biliyorsunuz bunların hepsini aranjmanlarda kullanıyorum. Ama bunlar üstte tavan kısmına yerleştirdiğim özel aparatlarda salıncak askısıyla çelik dübelle kurduğum bir aparat var. Birkaç videomda göstermiştim. Onların içindeler, oradalar. Güneş alıyorlar. Çok güneşi sevmeyen biraz daha üst noktalara yerleştiriyorum, arka kısımlara. Evet, sulamamız bitti arkadaşlar. Üçüncü tur dönüyorum. Artık suyunu iyice aldılar. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Hoşça kalın.